But I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Zıbabomen'le birlikte ne yapıyoruz Zıbabo?
El Pesico Times. Yine kaybedeceksin.
Arkadaşlar 11 gün aradan sonra geri dönüyorum. Artık odama taşındım gördüğünüz gibi. Odamın son videoları, son yankılı videosu bu arkadaşlar.
Oha ya.
Yalıtım sistemleri geliyor tamamen. Bu videodan sonra yalıtım olacak bu odada, merak etmeyin. Onun dışında Ümit abi, İstanbul'a taşındım ama Ankara Allianz Arena'ya odamı taşıttım tekrardan buraya. Bu videoya 11 gün aradan sonra kaç beğeni gelir?
Gençler 34.500.
34.500 like bekliyoruz arkadaşlar sizden. Şimdi kadromuzu görelim. Arkadaşlar kadrolar bu şekilde. Sol taraf bizim, sağ taraf Ümit abinin. Ümit abi yenecek mi beni abi?
Kardeşim. Kardeşim easy'sin.
Tamam.
Dua et ki lig uzadı.
Arkadaşlar bu arada lig uzadı biliyorsunuz ki az kalsın şampiyonluğu veriyorduk. Psikolojim bozuldu ama PES 2022 dostluk maçı lobisi daha çıkmadığı için PES 2021 ligini uzatmak zorunda kaldık. Arabayı alacağım.
Az daha kaybediyordun. O sana bir...
Bu arada Allianz Arena'da değiliz abi hala. O yüzden Allianz Arena'da diye bağırmayacağım, korkma. Ve Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şap Şap City'ye bugün 9 atacağız inşallah.
Kardeşim komşu yok mu senin?
Komşu vardı abi. Öğlendi, bir şey olmaz herhalde ya. Zico. Verdi Ronaldo'ya. Dakika birleri sever.
Direkt kırın ilk dakikadan beyler.
Dakika birleri ümidi sever. Hayır. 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 O nasıl direkt ya?
Dakika 1'de atsaydın bu arada kaybedecektin.
Neden? Çok mu sinirlenecektim?
Hep öyle oluyor.
Çok mu sinirlenecektim baba?
İlk dakika gol atarsan hep kaybediyorsun maçı. Ver şu topu bebe ya.
Verdi Alaba'ya. Alaba. Alaba çalımını attı.
Ver şu topu ya.
Pogba. Penaltı.
Hiçbir şey yok ki.
Penaltı.
<laughs> Ndidi.
Ya ver şu topu ya.
Ndidi. Ndidi hava yolları. Ndidi.
Ya. Ümit abi neden böyle bir vuruş yaptın?
Oo. Tokatçı tokatlamadı.
Oradan tokatçı üflemez mi la? Çok iyi.
Oha. Gel lan kaka bebesi. Gel lan kaka bebesi.
Gel lan. Oo!
Ne var ne var ne var?
Kırmızı. Kırmızı kesinlikle 68 numaralı adama kırmızı.
Asla kırmızı yok bu arada. Kırmızı verirse bırakırım oyunu. Kimle vuracaksın oyuncu dikeceğim.
Çok yakın. Oyuncu dikme.
Muslera. Ya sen hayatında bu yıl attın mı Muslera'yla ya?
Aa! Aa! Aa!
Aa, Muslera kırmızı değil. Aa! Oha nasıl yetişiyor ona ya orada ya?
Ya mükemmel direkten Muslera, yapma Pogba. Ya Allah kahretsin, mükemmel frikikti.
Gel kaka bu sefer yemeyeceğim seni.
Gel. Gel. Gel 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 gel.
Gel.
Kaka. Kaka. Kaka.
Al bebe.
Gel lan buraya.
Şimdi pasımızı verdik Neymar. Neymar bıraktı arkadaşlar. Ronaldo oynadı. Şimdi Lionel Messi, Ankara Messi, Ankara, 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 Ankara Messi, Ankara, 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 Ankara Messi, Ankara Messi. Oha, oha, oha.
Ya Muslera'yı gerçekten antrenman olarak kullanıyorsunuz biliyor musunuz? Ronaldo'yu gördüm.
Böyle Beckenbauer selamun aleyküm der kaleci dondurma.
Ya hocam atak yapacak mıyım Ümit abi bu arada? Dakika 20 oldu.
Herkes adam olsun. Aldım onu. Kaka bebesinden aldık. Şimdi pasımızı verdik. Ankara Neymar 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 Neymar.
Ya ver.
Oo!
Ya çoluk çocukla top almaya çalışırken korkuyorum ya.
Van Dijk. Van Dijk insanlık dışı hareketler deniyorsun Van Dijk. Hazır mısın sıfır açıdan gole?
Sola.
Lan elim kaydı.
Yoksa atacaktın ha.
Neymar'ı seçiyordum. Süre doldu, kapandı o ekran, basmış bulundum X'e. Böyle saçma şeyler yaşandı. Ya Kaka ver şu topu bebe ya.
Ya. David Alaba. Kaka'ya verdik orada.
Gel lan Kaka bebesi. Allah sana, ben en iyisiyim. Al sen de. Ne oluyor ne oluyor?
Lan.
Hocam el var.
Hocam hiçbir şey.
Şimdi bizde Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi bıraktı.
Ya ver şu topu.
Ronaldo, Ronaldo'nun pası şimdi Neymar'a, gelen lan bebeler diyor. Neymar'dan bir çalım. İkinci şey. Oo!
Ney?
Aldım onu.
Çok güzel Ronaldo.
Aa!
Şimdi Ronaldo gidiyor.
Hocam ayağım kanıyor.
Ronaldo. Zico'yu gördük orada. Zico. Ya abi bir yapma, bir atak yapayım artık ya.
Bak ya oğlum, nasıl bir noobsun sen ya?
Ah Donnarumma ah. Donnarumma'ya bir de 8 numarayı vermiş ya. <laughs> 8 numarayı. Ne oldu Ümit abi?
Neden?
Ümit abi bir şey diyeceğim mi? Muslera'dan gol yiyen noob.
Gol atacağım.
Bir şey diyeceğim mi? Maç bize diyebiliriz. Muslera'dan golümüzü attık Kaka. Kaka Leita. Kaka Leita! Kaka Leita! Sen bu golü sevincini hatırladın. Ümit abi hatırladın bu golü sevincini sen. Hatırladın. Ne yapacaksın şimdi bana? İntikam mı isteyeceksin? Kan mı kusacağım bana?
Çok mu seviniyorsun?
Çok seviniyorum. Sen bu golü yiyince çünkü çıldırıyorsun ya. Senin en sevmediğin gol ya gökkuşağı golü.
Ne alakası yok.
Ne yapacaksın şimdi? İntikam kan mı kusturacağım bana? Ha? Bu golü sen atınca sen öyle oluyorsun ya. <laughs> Arkadaşlar iki tane mükemmel gol. Bir tane gökkuşağı, bir tane Muslera. Ümidi bugün felç. Zico.
Defans at. Beckenbauer'i niye oynatırsın ki?
Kesin. Bak Beckenbauer olmasa topu alamayacaktın. Muslera ile ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taça atalım topu. 2-0. İkinci yarı.
O zaman bizim yarımız başladı comeback. Hazır mısın?
Comeback mi atacaksın abi sen bana şimdi?
Comeback atarsam ne yapıyorsun?
Comeback atarsan abi gerçekten yani sen bence de bir şey demeyeyim ya ama atamaz.
Tamam, bir şey deme bence.
Oh. Abi neden bunu hep bel altı vuruyorsun hep?
Oha.
Zico.
Ver şu topu bebe ya. Zinchenko. Xabi Alonso. Ney? Hocam.
Aman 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 aman.
Oh.
Muslera. Şimdi uzaklaştırıyoruz topu Kaka'ya doğru. Kaka yukarı indirdi. Steven Gerrard. Gerrard olsun Alexander Arnold.
Ver şu topu bebe ya.
Alexander Arnold topu gider, Kaka'yı gördüm orada. Bastım da iptal ettim yanlışlıkla. Ne yaptım la? Alaba, Zico, Pogba, Zico. Açı bırakmıyorlar.
Hadi beyler bir gol atarsak döneriz.
Ya ver şu topu bir ya. Ronaldo. Kaka. Kaka!
Ver şu topu bebe ya.
Arkası dönük. Kaka. Kaka!
Ver şu topu bebe ya.
Arkası dönük.
Aferin Japon.
Bir şey diyeceğim. Mbappe'nin arkası dönük bir golü vardı bak Mbappe'nin, hatırlıyor musun abi? Ümidi artık korkmuyor. Kaka vurdu, yapıştırdı. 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 Şaşırıyorsun değil mi? Daha çok şaşıracağım.
Ya bizimkiler bugün formda değil ya.
Bugün değil, hiçbir zaman formda olmayacaklar. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Sıfır köşeden Kaka Leita. Adam varken. Of. Lan ne biçim?
Beckenbauer bir noob'tur.
Bence sen noobsun abi. 65'te atmışız ya. Keşke 68'de atsaydık.
Ankara Messi ver oğlum pasını. Xabi Alonso sen de bırak oğlum şimdi. Embo. Embo. <laughs> Bir de kaleci maleci. Hadi beyler comeback.
Ha.
Comeback başlıyor. Dakika 70, Emrecan'ın işi bitmiş.
Tabi tabi sen 70'ten 3-0 comeback yap.
Bak 80'e 3-2, 90'a 3-3.
Sen 70'ten 3-0 comeback yap. Sen Kapışma Ligi'nin en iyi oyuncususun, tamam mı?
Tamam yapacağım.
Tamam.
Ankara Messi bıraktı aradan.
Offside.
Embo dokun o topa lan.
Offside zaten. Muslera. Uzaklaştırıyoruz. Kaka Leita. Leita. Zico çalımını attı.
Ndidi.
Verdi Pogba'ya. Pogba aldı. Kaleye vurdu.
Orayı kapatıyordum.
Faul alalım.
Tarih bu comeback'i yazacak.
Tabi canım tabi. Comeback geliyor şu an ya. Ver.
Robson ver oğlum pasını. Haaland senin o. Haaland aldı.
Beckenbauer.
Haaland'a.
Bırakmadı.
Haaland zımbalayamadı.
Inzaghi. Pogba.
Bruno senin o. Dokun Bruno, Ronaldo. Ronaldo da bıraktı. Haaland.
Yok öyle bir şey.
Hocam.
Ne hocam yahu? Verdik şimdi Lewandowski. Lewandowski Kaka. Kaka da Inzaghi. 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 Kaka.
Tamam Zinchenko çok sakin.
Ver.
Oyunu oğlum. Robson o da bıraktı şimdi.
Ver.
Ronaldo.
Ver şu topu. Lan.
Bizim o. Robson girdi araya. Verdi pasını Bruno. Bruno Fernandes. Ronaldo da uzattı. Ya! Ya aga ya. Momentum yok ya.
Ya momentum yoksa var ya, yok ya.
Ben nasıl döneyim ya?
Momentum olmasa yoksa kazanacaksın. Lewandowski verdi Inzaghi'ye. Inzaghi, Kaka'yı gördük. Lewandowski dalga geçerek gol atıyoruz artık. Sevmiyoruz çünkü. Inzaghi selamünaleyküm. Lan niye plase vurduk? Ver şu topu.
Oha!
Inzaghi. İyi faul hocam. Oh.
Haydi Bruno. Gördüm orada.
Selamünaleyküm.
Fofana da bıraktı. Haaland!
Şimdi maçı kazandın sayıyor muyuz şimdi? Kazandın mı yani? Gerçi umut verdik mi sana şimdi?
Ama işte çok geç ya.
Sana umudu verdik mi şimdi? Kazandın mı abi? Ne oldu? Ne oldu? Gol attığında ne oldu şimdi yani? Kazanıyoruz arkadaşlar. İkinci yarı zaten sadece eğlendik. İlk yarı gollerimizi attık. 3 gol de efsane goldü zaten. Yorumlarda belirtirsiniz hangi golün daha güzel olduğunu yorumlarda yazın bakalım. Bence Muslera ile olan frikik en güzeliydi tabii ki de. Şimdi bingoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bingodayız şu anda. Ümit abi. Hazır mısın?
Kardeşim.
Kaleci.
Ben kırmızı...
Ben kaleci diyorum.
Ne diyorsun?
Kim? Kaleci.
Evet reis sürgüne gidiyor.
Kim?
4 maç yok söylemeyeceğim.
Kim? Abi söylesene.
Yok gıcık oldum sana söylemeyeceğim.
Abi ben de gıcık oldum şu an, söylesene kim?
Yok söylemeyeceğim.
Donnarumma değil mi? Donnarumma mı?
Kapat hadi.
Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.